Efendim özellikle tatil dönemlerinde ve iş programlarımızda araç kiralama ihtiyacı duyabiliyoruz. Araç kiralamak hem konforlu hem de daha hesaplı olmasından dolayı avantajlı aslında. İşte bu cezbedici tarafları sahtekarlar da biliyor. Sahtekarlar için de aslında bu bir fırsat kaynağı. Siz olun, önünüze konulan her sözleşmeyi imzalamayın. Önce iyi okuyun ve tuzağa falan düşmeyin ne olur.
Hiç araç kiraladınız mı?
Araç kiraladım, evet.
Sözleşmelere falan dikkat ediyor musun?
Hiç dikkat etmedim.
Başınızı hiç ağrıdı mı?
Ağrıdığı zamanlar oldu, evet.
Bazı firmalar işte tam da bu yüzden kuruldu. Dürüst ticaret yerine bazı kurnazlıklarla kolay para kazanmanın peşine düşenlerin kasko tuzağına dikkat edin.
Rentekar firmaları bu araç kaskosuz olarak teslim edilmiştir. Zarar halinde siz sorumlusunuz şeklinde bir ibareyi imzalatabilir. Bunu imzalamamanızı kesinlikle tavsiye ederim.
Kötü niyetli firmalar müşterinin okumaktan imtina ettiği standart sözleşmelere okunması zor ek maddeler koyarak olası bir kaza halinde zararı müşteriden tahsil etmeyi planlıyor.
Kiraladığınızda hiç okuyor musunuz sözleşmeleri falan?
Yok, hiçbir sözleşme okumuyoruz abi. Çok şükür halk olarak okuma huyumuz yok.
Bazen tatilde, bazen seyahatlerde birçok insan araba kiralama ihtiyacı duyuyor ama araba kiralarken de dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü araç firmaları küçük dokunuşlarla başınızı ağrıtabilir.
Çok küçük cümlelerle çok büyük hileler yapılabiliyor.
Sözleşmeler yasalara tam uygun olmayabilir. Hatta bu sözleşmelere eklemeler yapılabilir. Kiralayanların mutlaka sözleşmeyi baştan sona okumaları, incelemeleri, bu aracın kasko ve trafik sigortalarının olup olmadığını tetkik etmeleri gerekir.
Kaza falan esnalarında sonradan sözleşmeyi imzaladıktan sonra görmüştüm. Bununla ilgili kaskonun ödemeyeceğini ve bizim tarafımızdan ödeneceğini falan bunun gibi şeyler ortaya çıktı.
Kaskosuz aracı kiralamayı kabul eden sürücü hasardan sorumlu tutulabilir mi ya da rentekar firması sorumluluktan kurtulabiliyor mu?
Rentekar sözleşmesinde araçlarımız kaskosuzdur, bütün sorumluluk size aittir şeklinde hükümler varsa bile bu hükümler geçersiz olacaktır. Ticari amaçla kullanılan ve kiralanabilen araçlarda rentekar kaskosu yapılmak zorundadır. Bu durumlarda şirketler hukuki sorumluluklardan kurtulamayacaklardır.
Rentekar firmalarının uyanıklıkları yalnız bununla da sınırlı değil. En büyük kozları kiralama sırasında imzaladığınız boş senetler ve kredi kartından çektirdiğiniz provizyonlar.
Araba kiralarken kesinlikle ama kesinlikle boş senede imza atmayın. Uzmanlar özellikle sözleşme imzaladığınızda kaskosuz araç ibaresine dikkat edilmesi konusunda da uyarıyor. Eğer dikkat edilmezse Bunun geriye dönüş bedeli ağır olabilir.
Rent-a-car firmaları aynı zamanda boş kağıt üzerine senetler düzenleyebilmektedirler. Bunlar da doğru değildir. Böyle bir şekilde doldurulan senetleri imzalarsanız çok büyük külfetle karşılaşabilirsiniz.
Boş senet imzalatma muhabbeti oluyor.
Bunun gibi şeyler var, evet. Duydum da gördüm de, evet. Bana teklif ettiler, evet. İmzalamadım.
Kredi kartı alırlar, boş form doldurturlar. Bu boş formlar sadece trafik cezası gelir ise oradan tahsil edilmelidir. Kazalarla ilgili olarak oradan bir tahsilat yapılmaz.